Orhun yazıtlarında Bilge Kağan'ın illiği ilsizleştirdik, Kağanlı'yı kağansızlaştırdık. Dizliye diz çöktürdük, başlıya baş eğdirdik. Tanrı yardım ettiği için gözle görülmeyen, kulakla işitilmeyen yerleri milletime kazandırdım. Tanrı buyurduğu için dört taraftaki milleti düzene sokup tertipledim sözü Türk devlet anlayışında uygulanan aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Arkadaşlar bakın, illiği ilsizleştirip Kağanlı'yı kağansızlaştırdık derken farklı bölgeleri ele geçirdiklerini aslında vurgulamış. Dizliye diz çöktürdük, başlıya baş eğdirdik demiş. Yani pek çok yeri ele geçirerek o bölgedeki insanları kendine bağlamış. Aynı şekilde kulakla işitilmeyen yerleri, gözle görülmeyen yerleri milletime kazandırdım diyordu. Aslında bütün dünyaya hakim olma düşüncesiyle hareket etmişlerdir diyebilir miyiz biz bu süreçte? Diyebiliriz değil mi? Bu yüzden cihan hakimiyeti düşüncesinin varlığından bahsedebiliriz. Bu şekilde fetih hareketlerinde bulundukları için. Veraset sistemi tahta geçiş sistemiydi. Bununla bir alakası yok arkadaşlar. İkili teşkilat devletin ikiye bölünerek yönetilmesi aslında doğu ve batı şeklinde. Federatif yönetimde boylar şeklinde bir yönetim söz konusu. Kurultayda bir meclisti arkadaşlar. Halkın temsil edilmesi durumundan bahsedilseydi kurultaydan bahsedebilirdik. Ancak burada dediğimiz gibi cihan hakimiyeti yani dünyaya hakim olma düşüncesiyle hareket ettiklerini ifade edebiliyoruz. Bu sebeple cevabımız A şıkkı olur. Avrupa'da Türk devletleri konulu bir çalışma yapmak isteyen bir tarihçi bu araştırmasında aşağıdaki Türk devletlerinden hangisine yer veremez? Arkadaşlar Hunlar, Macarlar, Avarlar ve Bulgarlar Avrupa'da da etkin olmuş Türk devletleri. Ancak Uygurlar Orta Asya'da etkin olmuşlardır. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olur. Bu bilgide sözü edilen Türk boyu aşağıdakilerden hangisidir? yedi yüz elli bir Talas Savaşı'nda Çinlilere karşı Müslüman ordusunun yanında yer almışlardır. Karahanlı Devleti'nin kuruluşunda etkin rol oynamışlardır. Arkadaşlar bu boy Karluklardır. Karluklar Talas Savaşı'nda da Müslümanların yanında yer almış ve İslamiyet'i benimsemişlerdir. Ve Karahanlı Devleti de biliyorsunuz ki arkadaşlar Orta Asya'da kurulan Müslüman ilk Türk devleti olacak. Yine e, Karluklar Karahanlı Devleti'nin kuruluşunda da etkin olan bir Türk boyudur. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi ilk Türk devletlerinde hükümdarlığa işaret eden sembollerden biri değildir? Ota arkadaşlar çadırdı. Tabii ki bir hükümdarlık sembolüydü. Örgin taht demekti. Tuğ da bir hükümdarlık sembolüdür. Toy da tabii ki bir hükümdarlık sembolü arkadaşlar. Kurultay. Sagu ise bir ağıt anlamına gelir arkadaşlar. Ölen kişinin ardından ağıt yakılması demektir. Bu bir hükümdarlık sembolü değil. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olur.
İslamiyet öncesi Türk toplumunun sosyal yapısı en küçük birimden büyüğe doğru aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak sıralanmıştır? Arkadaşlar, öncelikle tabii ki aileyle başlamamız gerekiyor. Aile oguş demekti. Zaten sadece D şıkkında aslında verilmiş. Cevabımız hemen çıkmış oldu. Oguş aile, uruk ise arkadaşlar sülale demek diyebiliriz. Ok ya da boy kabile anlamında kullanılmıştır. Budun millet, il ise devlettir arkadaşlar. Sıralamamız D şıkkında olduğu gibi bu sebeplerle cevabımız D şıkkı olur. İslamiyet öncesi Türklerde görülen kut inancı ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar kut inancı neydi? Yönetme etkisinin ilahi kaynaklı olmasıydı. İlk Türklerde de görülüyordu arkadaşlar. Yani Türklerde devleti yönetme etkisinin Kaan'a gök tanrı tarafından verildiğine inanılması kut inancı olarak geçer. Cevabımız dolayısıyla B şıkkı olur. Diğer seçeneklerin arkadaşlar kut inancı ile bir alakası yoktur. Bu ittifak aşağıdaki devletlerden hangisine karşı yapılmıştır? altıncı yüzyılda Köktürklerin batıdaki yöneticisi İstemi Yabgu, Doğu Roma İmparatorluğu'na elçiler göndermiş ve gelen elçileri kabul etmiştir. Bu diplomasinin ardından Köktürkler ve Doğu Roma arasında ittifak kurulmuştur. Arkadaşlar Köktürkler ve Doğu Roma arasındaki ittifakın temel sebebi İpek yoluna hakim olmakta aslında. Bu amaçla da Sasanilere karşı ittifak oluşturacaklar. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi ilk Türk devletlerinin yıkılışında etkili olmamıştır? Cihan hakimiyeti siyasetinin benimsenmesi. Arkadaşlar cihan hakimiyeti siyaseti bütün dünyaya hakim olma düşüncesidir. Bu sebeple pek çok toprak üzerine fetihler düzenlenmiştir. Bu durum Türk devletlerinin yıkılmasında değil aslında topraklarını genişletmesinde etkili olacak bir durum. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olur ama yine de diğer seçeneklerimize de bakalım. Çinli prenseslerle evlilik yapılması. Arkadaşlar bu prensesler casusluk yapmıştır. Dolayısıyla doğru. Halkın Boylar Federasyonu şeklinde örgütlenmesi siyasi birliği bozmuştur. Bu da arkadaşlar yıkılışta etkili olacaktır. Veraset sisteminde belirsizliğin olması, yani tahta geçiş sisteminde belirsizliğin olması. Arkadaşlar kimin tahta geçeceği belli olmadığı için sürekli taht kavgaları yaşanmış. Bu da tabii ki devletin yıkılmasına sebebiyet vermiştir. Ve ikili teşkilat sistemi de arkadaşlar doğuda ve batıda iki ayrı hükümdarın bulunması devletin yıkılmasında etkilidir diyebiliriz. İki başlılığa sebep olmuştur. Bu sebeplerle cevabımız A şıkkı olur.
Türk Devlet Teşkilatı'nda görülen bu özellik durumlarından hangileriyle açıklanabilir? Köktürk Devleti Doğu ve Batı olmak üzere ikili yönetim anlayışıyla idare edilmiştir. Doğuda bulunan hükümdar Büyük Kağan sayılmış ve batıdaki Yabgu ona bağlı olarak görev yapmıştır. Peki arkadaşlar bakalım. Veraset sisteminin uygulanması olabilir mi? Olabilir. Çünkü aslında e, biliyorsunuz ki ilk Türk devletlerinde devlet hükümdar ve ailesinin ortak malı sayılıyordu. Burada da gördüğünüz gibi hem doğuda hem batıda iki hükümdar vardı. Bu da onların ikisinin de yönetimde söz sahibi olduğunun bir göstergesi. Yani veraset sisteminin uygulandığını ifade edebiliriz. Ülkenin geniş topraklar üzerinde kurulması olur mu? Olur arkadaşlar. Çünkü zaten devleti yönetmek zorlaşmıştı topraklar geniş olduğu için. Bu yüzden de tahta söz hakkına sahip olan iki kişi devleti daha rahat yönetebilir diye düşünmüşler ve böyle bir sistem uygulamışlardı. Doğu ve batı olarak ikiye ayırıp devleti yönetmişlerdi. Dolayısıyla ikinci öncül de olur arkadaşlar. Konar göçer toplum yapısının oluşmasıyla ise bu durumun bir alakası yok tabii ki. İkili teşkilatta dediğimiz gibi aslında devleti yönetmeyi kolaylaştırmak söz konusuydu. Göçebe yaşamla bir ilgisi yoktur. Bu sebeplerle cevabımız bir ve iki yani B şıkkı olur. Dersinde Bilge Kağan'ın Çinlilerin etkisinde kalarak Budistleşme isteğini, Türklerin yaşam tarzına uymadığı gerekçesiyle kurultay tarafından reddedilmesini anlatan tarih öğretmeni öğrencilerine aşağıdaki Türk devletlerinden hangisiyle ilgili bilgi verdiği söylenebilir. Arkadaşlar Bilge Kağan ikinci. Göktürk Devleti'ndeki bir hükümdardı bildiğiniz üzere ve Çinlilerin etkisinde kalarak Budizmi benimsemek istemişti. Ancak kurultay arkadaşlar Türklerin yaşam tarzına Budizmin uymadığını ifade ederek bu dini reddetmişlerdir. Yani bu devlet ikinci Göktürk yani Kutluk Devleti arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olur. Verilen bilgilere göre Uygurlarla ilgili olarak ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? Maniheizm dininin yanı sıra Budizmi benimseyen Uygurlar bu dinlerin etkisiyle hayvansal gıdaları tüketmekten vazgeçerek tarıma yönelmişlerdir. Tarımla uğraşmaları beraberinde yerleşik hayatı getirmiştir. Aynı zamanda bu dinler Uygurların savaşçı özelliklerini kaybetmelerine neden olmuştur. Peki arkadaşlar bakalım öncüllerimize. Geleneksel Türk inançlarından uzaklaştıkları, evet arkadaşlar Türkler daha çok gök tanrı inanışına sahiplerdi. Ancak gördüğünüz gibi Uygurlar Maniheizm, Budizm gibi farklı dinleri benimsemişler. Dolayısıyla birinci öncül tabii ki doğru olur. Toplumsal yaşam şeklini inançla birlikte şekillendirdikleri, evet gördüğünüz gibi arkadaşlar et yemek e, yasaktı aslında özellikle Maniheizm dininde. Dolayısıyla hayvansal gıdaları tüketmek yerine tarım yapmaya başlamışlar. E, tarımla uğraşmaları da beraberinde yerleşik yaşamı getirmiş gördüğünüz gibi. Aynı zamanda Maniheizm dini arkadaşlar savaşmayı da yasaklıyordu. Dolayısıyla Uygurlar savaşçı özelliklerini de kaybetmeye başlamışlardı.
Dolayısıyla toplumsal yaşam şeklini inançla birlikte şekillendirdiklerini ifade edebiliriz. Türklük özelliklerini tamamen kaybettikleri ise yanlış bir ifade olur. Yani tamamıyla kaybetmişlerdir, tamamen asimile olmuşlardır gibi bir ifadeyi çıkaramayız arkadaşlar. Ancak tabii ki yaşam şekilleri değişiklik göstermiştir diyebiliriz eskiye oranla. Ancak tamamen ifadesi yanlış olur. Bu sebeplerle cevabımız bir ve iki yani B şıkkı olur. Bu bilgilere göre Hun hükümdarları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Hunlarda hükümdar Şanyu veya Tanhu sözleriyle anılırdı. Hükümdarların görevi sadece huzur ve refahı sağlamak değil, halkı için toy da düzenlemekti. Ayrıca hükümdarlar ordularına başkomutanlık yapıp ülke sınırlarını genişletmekte de sorumluydu. Peki arkadaşlar bakalım. Ülkeyi sosyal devlet anlayışına göre yönettiklerine. Sosyal devlet anlayışı neydi? Halkın ihtiyaçlarını karşılayan devletti değil mi? Ülke içerisinde huzuru, refahı sağlamak dışında halk için şenlikler de düzenliyormuş arkadaşlar hükümdar. Dolayısıyla sosyal devlet anlayışına yönelik bir yönetim tarzı vardır diyebiliriz. Birden fazla görevlerinin bulunduğuna tabii ki arkadaşlar sadece huzur ve refahı sağlamak değil, ülke içerisinde e, ordunun başında başkomutanlık yapmak gibi bir görevi de var örneğin. Sınırlarını genişletiyor, e, toplantılar, şenlikler düzenliyor. Dolayısıyla doğru. Teşkilatçı bir yapıya sahip olduklarına e tabii ki arkadaşlar, çünkü gördüğünüz gibi ülke yönetimine dair bir takım kararlar alınmış. Kurultayda son kararı verdiklerine, kurultayda son kararı verdiklerine dair yukarıda bir bilgi var mı arkadaşlar? Yok değil mi? Sadece toplantılar düzenliyor demiş ama neler yaşanıyor bilmiyoruz. O yüzden biz D şıkkını verilen bilgilerden çıkaramıyoruz. Askeri gücünü etkin olarak kullanmış mı peki? Tabii ki. Çünkü başkomutan olarak görev almış arkadaşlar. E, dolayısıyla E şıkkına da ulaştık. Bu sebeplerle cevabımız D şıkkı olur.